Merhaba, bu videoda Platin üç yüz altmış ile PlatinMarket entegrasyonu sağlayıp ürün içeri aktarma işlemini gerçekleştireceğiz. İlk olarak mağazamızın yönetim paneline giriş yapıp menü üzerinde bulunan araçlar, ardından A P I anahtarları kısmına geliyoruz. Gelen ekranda yetkili I P adresimizi girip oluştur butonuna tıklıyoruz. Oluşturmuş olduğumuz A P I anahtarı sol tarafta görünecektir. Kopyaladığımız A P I anahtarımızı Platin üç yüz altmış üzerinde uygulamalar sekmesinden Platin Market'in sağ alt köşesinde bulunan yönet butonuna basıp yetkilendirme anahtarı kısmına yapıştırıyoruz. Ardından aktif edip kaydet dediğimizde entegrasyon süreci başlayacaktır. PlatinMarket üzerinde satışta olan ürünleriniz varsa aktar butonuna basarak dilerseniz tümünü, dilerseniz istediğiniz ürünleri içeri aktarmaya başla butonuyla Platin üç yüz altmışa aktarabilirsiniz.